Barış Pehlivan, Bahçeli'nin dediği dava dosyasını okudum. Türköne iddianamesinden yine o savcı çıktı. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Şehit abi Mümtazer Türköne'nin davası tekraren ve titizlikle değerlendirilmelidir dedi. Merak ettim, Türköne dosyasını açtım. İddiaları, savunmaları, verilen kararları satır satır inceledim. Türköne, on beş Temmuz darbe girişiminden sonra FETÖ'nün medya ayağına yapılan operasyon kapsamında gözaltına alındı. Örgütün kapatılan gazetesi Zaman'daki yazılarıyla biliniyordu. Tutuklamaya sevk edildiği mahkemede yaptığı savunmada şu sözleri dikkat çekiciydi. Darbe günü Sayın Cumhurbaşkanı'nın halkı sokağa çağırması hem gazetede köşemde ve televizyon programlarında defaatle dile getirdiğim ve patenti bana ait olan bir tezdir. Türköne, Pensilvanya'da Fethullah Gülen'le görüştüğünü ama yalnız olmadığını ise şu sözlerle tutanağa geçirdi. Fethullah Gülen örgütüyle herhangi bir bağlantım yoktur. Kendisini tanıyorum. Zaman Gazetesi'nin onun kontrolünde olduğunu biliyorum. Kendisiyle iki bin altı ve iki bin on bir yılında iki defa görüştüm. Aramızda kayda değer bir görüşme olmadı. Yanımda da AK Partili yöneticiler mevcuttu. En son darbe olayından sonra çoğunluk gibi ben de hayal kırıklığı yaşadım ve o camia ile birlikte olmaktan dolayı pişman oldum. Mümtazer Türköne bu savunmasının ardından dört Ağustos iki bin on altı tarihinde terör örgütüne üye olmamakla birlikte örgüte yardım etme suçundan tutuklandı. sekiz ay sonra on Nisan iki bin on yedide iddianame hazırlandı. altmış dört sayfalık iddianamede aralarında Zaman Gazetesi yazarları ve Cihan Haber Ajansı çalışanlarının da bulunduğu otuz kişi sanıktı. Çarpıcı olansa suçlamaların iddianamede daha da ağırlaşmasıydı. Tüm sanıklar FETÖ üyeliği dışında anayasal düzeni, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ve hükümeti ortadan kaldırmaya teşebbüs etmekle suçlanıyordu. Türköne'nin de Zaman'daki on ayrı yazısında bu suçları işlediği iddia edilip ağırlaştırılmış müebbetle hapsedilmesi isteniyordu. Türköne'ye dair suçlamaların ayrıntılarına ve karşı savunmalara geleceğim. Ama önce, önce kritik bir noktaya dikkat çekmeliyim. İddianameyi yazan savcı İsmet Bozkurt'un şu satırları önemliydi. iki bin iki genel seçimleri öncesinde herhangi bir siyasi partiye açık destek vermeyen FETÖ, P D Y yayın organları seçimler sonucunda iktidara gelen Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetleriyle ilk dönemlerde açıktan karşı karşıya gelmekten kaçındılar. Ne var ki AK Parti hükümetinin FETÖ P D Y'nin gizli faaliyetlerini öğrenerek bu faaliyetlere son verebilmek maksadıyla harekete geçmesi üzerine örgüt medyası basın özgürlüğüyle çizilen sınırları çiğneyerek açıktan hükümete yönelik saldırılara başladı.
Savcı burada A K P FETÖ ilişkisini mücadele üzerinden okutmaya çalışıyor, ittifak yıllarını gizlemeye çabalıyordu. Sık sık karşımıza çıkan bu tarihi silme operasyonunun çarpıcı bir örneği daha vardı iddianamede. Savcı Bozkurt, FETÖ medyasının ve dolayısıyla sanıkların Fethullah Gülen'in talimatları doğrultusunda nasıl hareket ettiğini anlatmak için örgütün yaptığı operasyonlardaki tavırlarını, fiillerini adım adım listelemiş. Güzel. Peki hangi operasyonlara büyüteç tutulmuş? Yani suça kanıt gösterilen fiiller nerede aranmış? Yazayım. Taşiyeciler, Selam Tevhid Kudüs Ordusu, on yedi yirmi beş Aralık ve MİT tırlarının durdurulması operasyonları. Hani on yedi yirmi beş Aralık iki bin on üçü milat olarak kabul ediyorlar desek o da değil. Zira FETÖ'nün Nurcu Taşiyeciler grubuna yaptığı operasyon yirmi iki Ocak iki bin on tarihinde gerçekleşti. Keza FETÖ medyasının taşiyecileri hedef alması iki bin dokuzda başladı. İddianamede aralarında davanın sanığı yapılmayan Hüseyin Gülerce'nin de bulunduğu FETÖ medyası çalışanlarının iki bin dokuzdaki yazılarından ve yayınlarından birçok örnek veriliyor. Bunları şunun için vurguluyorum. Madem FETÖ medyasının iki bin dokuzdaki yayınları iddianameye girebiliyor ki doğrusu da bu, o yıllarda yaşanan Ergenekon'dan Balyoz'a kadar daha büyük kumpaslardaki rolleri neden irdelenmedi? FETÖ medyası tam da iddianamede anlatıldığı gibi FETÖ'nün eylemleriyle eş zamanlı olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, kişi ve kurumlarına karşı Ergenekon ve Balyoz kumpaslarında da rol alarak açıktan saldırıya geçmedi mi? Dönelim Mümtazer Türköne özeline. Türköne'nin suçlandığı zaman yazılarının büyük çoğunluğu on yedi yirmi beş Aralık sürecine dairdi. Türköne yazılarında A K P'nin operasyonlara ilişkin tavrını eleştiriyor, Erdoğan'ın o dönem kaybettiği bir savaşı sürdürdüğünü ileri sürüyor ve Hoca Efendi dediği Fethullah Gülen'i dinlemesini öneriyordu. Türköne yaptığı savunmalarda bu yazıların suç oluşturmadığını, o dönemde başka gazetelerde de böylesi yazıların çıktığını, gazete yöneticilerinden ve dışarıdan herhangi bir talimat almadığını, yazılarını kendi iradesiyle yazdığını ileri sürdü. Türköne'nin suçlandığı en kritik yazılardan biri de yirmi beş Ağustos iki bin on beş tarihli Zaman Gazetesi'nde yayımlandı. İktidarın kulbunu nasıl teslim edecekler başlığını taşıyan yazıda şu satırlar dikkat çekiyordu. Suç işleyenler mahkemede mutlaka hesap verecek. Sırtını devletin derinlerine yaslayıp bu memleketin değerlerine savaş ilan edenleri ise daha caydırıcı cezalar bekliyor. Şer'i şerife uygun bir mecazla ifade edelim. Önce çıplak vaziyette katrana batırılacak, sonra elleri arkadan bağlı, eşeğe ters bindirilip memleketin orta yerinde teşhir edilecekler. Adaletin terazisini tersine çeviren zorbalarsa ayak parmaklarının üzerinde yükseltilip dükkanlarının kapısına kulaklarından çivilenecek.
Bu satırlarda hükümetin başına gelecek olaylardan bahsetmediğini ileri süren Türköne, yazının devlet gücünü arkasına alarak tehdit savurduğunu iddia ettiği kişilere yönelik cevap niteliği taşıdığını belirtti. Ve kuşkusuz en çok tartışılan dört Şubat iki bin on altı tarihli Arınç Sarayı Sur'daki tünellere sokuyor başlıklı yazıydı. İddianamede alıntılanan yazıda Türköne şöyle diyordu. Türkiye'nin bu badeden en az zararla çıkabilmesi için idam cezasının geri gelmesi, Dolmabahçe'de noktalanan çözüm sürecinin sahiplerinin ipe dizilmesi lazım. Sakın yanlış anlamayın, bir öneride bulunmuyorum. Devlet aklının bu tür badirelerden çıkış yöntemini hatırlatıyorum. Savcı bu satırları şöyle yorumlayacaktı. Askeri darbeyi davet etmiş, başta dönemin Başbakanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere çözüm sürecini yürüten yetkililerin asılması gerektiğini alenen ifade etme cüretinde bulunmuştur. Türköne ise yazının çözüm süreci sonunda gelen şehit haberlerine bir tepki niteliğinde olduğunu ve bu yazıda demokratik çözüm arayışlarından yana tavır koyduğunu ifade etti. Nihayetinde altı Temmuz iki bin on sekizde mahkeme kararını açıkladı. Heyet, Türköne'nin süregelen ve devamlılık arz eden terör örgütü lehine propaganda yazılarının terör örgütü üyeliği suçunu oluşturduğuna karar verdi. Mahkeme on yıl altı ay hapis cezasına çarptırdığı Türköne'nin yargılama sürecindeki davranışlarını ve pişmanlık içinde olmamasını dikkate alarak hakkında herhangi bir indirim uygulamadı. Türköne'nin temyiz sonucunu da tutuklu olarak beklemesine hükmedildi. Yazmasam olmaz. Mümtazer Türköne'yi sanık yapan iddianameyi kim kaleme almıştı? Savcı İsmet Bozkurt. Aynı savcı Bozkurt, on yedi yirmi beş Aralık operasyonlarından sonra örgütün yayın organı Zaman'a ortak olan Fettah Tamince'nin dosyasını da kapatan isimdi. Daha da acısı, Türköne dosyasının savcısı İsmet Bozkurt bir süre önce meslekten ihraç edildi. Neden mi? Adı hem FETÖ borsasına karışmıştı hem de bazı isimlerden rüşvet aldığı belgelenmişti. Bu kez savcı hakkında iddianame yazıldı ama elbette ki tutuksuz olarak yargılanacaktı. Bir de unutmadan söyleyeyim, son infaz paketinden de yararlandırıldı. Mümtazer Türköne on iki Eylül'den sonra açılan M H P davasında da tutuklanmıştı. Gazi Üniversitesi'nde asistan olarak göreve başladığında en büyük destekçisi aynı üniversitedeki Devlet Bahçeli'ydi. Şimdi belli ki Bahçeli belki de Türköne cephesinin kendisine ulaşmasıyla bir vefa göstermek istedi. Türköne'nin Yargıtay'daki dosyasının akıbeti nereye evrilir bilinmez ama adaletin tanırım iyi çocukturdan tanımasam da adil yargılansına evrileceği günleri elbette bir gün göreceğiz. Barış Pehlivan, dokuz nolu Silivri Kapalı Cezaevi C üç blok numara yirmi.